Efendim merhabalar. Yine ilginç bir konuyla karşınızdayım.
Evet, kimyagerliğe mi soyundun?
<laughs> Artık hepimiz kimyager olmaya başladık değil mi aslında? Bir nebze.
Ne yapacaksın? Hayat şartları.
Hayat şartları bizi oraya getirdi gerçekten.
Evet.
Bugün bira yapıyoruz.
What?
Evet, bira yapıyoruz bugün. Bira malzemelerimizi aldık güzelce. Artık evimizde <laughs> biramızı yapıp uygun fiyata mal edip biramızı içebileceğiz. Bu arada belki birkaç yıldır internette, daha doğrusu YouTube'da gezinenler sıkça görüyordur diye tahmin ediyorum. Bira yapımı çok revaçta. İnsanlar evde bira yapmaya çalışıyorlar. Bunun da iki ayrı çeşidi var. Bunlardan bir tanesi şu gördüğünüz hazır kitlerle yapılan biralar ki bir de tabii esas hani geleneksel yöntemler var. İşte arpayı kaynatıp oradan mayşe alıp onun üzerinden bir mayalama sistemiyle farklı yapılan bir versiyonu da var. Onu da çok yapmak istiyorum ama onun için imkanlar biraz daha farklı olması gerekiyor. İşte çok genişçe belki 20 litre 30 litrelik kazanlara ihtiyaç var. Meziyetli bir iş işin doğrusu. Çok zor olmamakla birlikte ama o yöntemin de bir çay demlemekten çok bir farkı yok. Onu söyleyebilirim. Sadece gerekli teçhizatları edinmemiz gerekiyor. Fakat bu nispeten çok daha kolay. İnternette eğer araştırma şansınız olursa zaten hazır bira kitlerinin olduğunu görürsünüz ki bütün malzemeleri içerisinde barındıran bir set halinde bunu satıyorlar.
Hı hı.
Ve bunu aldıktan sonra sizin ihtiyacınız olan tek şey artık biranın kiti ve mayasıyla beraber su ihtiyacı olmuş oluyor ve tamamını bir araya getirip birayı elde etmiş oluyorsunuz. Yaklaşık olarak da bu süreç 20 ila 30 günlük bir süreyi kapsıyor diyebilirim son hale gelmesine kadar. Şöyle yapalım o zaman. Özellikle bu başlangıç kitinde neler var? Onu istersen Zeyno tanıtarak başlayalım.
Evet.
Çünkü merak edenler vardır illaki. Bununla ilgili çok kaynak var gerçi internette ama en azından bizim ne aldığımıza da bir bakmış oluruz.
Evet.
Öncelikle şöyle bir karıştırma çubuğu var bu setin içerisinde. Şu gördüğünüz bira şişelerini temizlemeye yarayan fırça.
Hı hı.
Bira şişesinin içerisinde bununla arındırıyoruz, temizliyoruz diyebilirim.
Evet.
Yanı sıra bir musluk var. Bu kovanın musluğu, kovaya takacağımız musluk.
Hı hı.
Şu şişeleme aparatı, bu çok güzel bir alet. Şişeye rahatça birayı en son aşamada almamızı sağlıyor.
Hı hı.
Bunu hemen şu çeşmenin ucuna takıyoruz ve hemen sonrasında birayı açtıktan sonra şuradaki şişenin dibine değdiği anda otomatik olarak şişeyi doldurmasını sağlayan bir hortum diyebilirim buna.
Wow.
Evet, yanı sıra şu <laughs> değil mi?
Şu ana kadar en etkilendiğim aparat oldu.
Şu gördüğünüz şeker ölçüm kapları aslında. 2, 4, 6 gramlık şeker ölçüm kapları.
Vay vay vay. Hı hı.
Şeker niye lazım? Biranın mayalandırılmasında kullanılan hem son aşamada şişelerken koyacağımız işte 5 gram 7 gram aralığında bir şekere ihtiyacımız var.
Hı hı.
Bu onun ölçümü için gerekli olacak bize.
Şu gördüğünüz iki kutu ise temizlik malzemeleri. Ya burada benim en çok ilgimi çeken konu bu oldu aslında. Şimdi bunlardan bir tanesi kimyasal bir temizlik maddesi, bir tanesi de arındırıcı. Neden ikiye bölünüyor hemen söyleyeyim. Bir şeyi temizlemek için sadece bir kimyasal kullanmak yeterli olmuyor. Yine içerisinde temizlendikten sonra havadan gelen organizmalar, mikroorganizmalar, işte bakteriler olabiliyor. Bunu da önlemek için, çünkü birada temiz olmayan ortamın getirdiği durumdan dolayı kötü bir sonuçla karşılaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
Biranın kötü olması, tadının kötü olması ya da tam olmaması durumuna gelebiliyor. O yüzden önce bir temizleyici kimyasal kullanacağız. Hemen akabinde de bütün malzemelerimizi arındırıyor olacağız. Son kurulum işlemini bu şekilde tamamlıyor olacağız. Bu kitin içerisinden yine
Yani şey mi diyorsun? Sabunlama ve durulama.
doğru ama şöyle, şurada sabunlama ve durulamayı yaparken bittikten sonra şu gıdalarda herhangi bir sıkıntı yaratmayacak bir malzeme.
Evet, teşekkürler. Evet.
Bunu sıktıktan sonra tekrar bir durulama yapmıyoruz.
Hı hı.
Bir de şöyle bir kapak kapama aleti var. Yine bu kitin içerisinde gelen. Gerçekten çok güzel. Bütün ürünlerin İtalyan malı olduğu yazıyor üzerinde. İtalya'da üretilmiş ürünler olduğunu söylüyor firma. Nereden aldık?
İyisini aldık koçlar. Hadi bakalım.
Nereden aldık onu da söyleyelim. Biraburoda.com'dan aldık. Yani uzunca süre araştırdım bu arada, farklı internet siteleri de var ama yanı sıra mümkün olan en uygunu fiyat olarak değil, içerik olarak hem kaliteli olduğunu düşündüğüm hem de çeşit olarak iyi olduğunu düşündüğüm yerden almaya gayret ettim.
Hı hı.
Siz de tabii ki araştırıp istediğiniz yerden alabilirsiniz. Şu iki ürün hava kilidi. Bu hava kilitlerini değil mi?
Ben bunu bir yerden hatırlıyorum ya.
Nereden hatırlıyor?
Bak videomuzu izleyenler bunu bir yerden hatırlayacak sanki ya.
Bunu bir yerden hatırlayacaksınız.
Hadi bakalım.
Evet, 1,5-2 sene oldu herhalde değil mi Zeyno?
Evet.
Şarap yapmıştık.
Evet.
Şarap yaptığımız videoda da hava kilidini kullanmıştık. Hava kilidinin şöyle bir güzelliği var. Bütün birayı yaptıktan, tamamladıktan sonra kovanın en üstüne bir hava kilidi koyuyorsunuz. İçine birazcık su dolduruyorsunuz ve içerideki gazlanmanın dışarıya atılmasını ama içeri oksijen girmemesini sağlayan bir hava kilidi diyebilirim. Bu da farklı bir çeşit hava kilidi bu arada. Kristal hava kilidi diyorlar buna. İki parça halinde. Bunun güzel yanı şu. Bundan etkilendim ve almak istedim. Bunu da kullanacağım. Daha doğrusu bunu kullanacağım ben kiti kurduktan sonra. Şuradan isterseniz örnek almak için bir hortum daldırıp hiç kutunun kapağını açmadan direkt olarak size bir pratiklik sağlıyor. Böyle bir kolaylığı var bunun.
Bir şey söyleyeceğim yani hava tamam anladım da havayı hapsedeceğim diye de bu kadar aparat yani maşallah ya.
Kapağını değil mi? Havayı değil mi?
Daha da hapsolsun, şöyle de hapsolsun.
Kesinlikle öyle.
Yani.
Hemen bir başka parçaya geçelim. Bu da hava kilidinin kova kapağıyla aradaki havayı kesen malzemelerden bir tanesi.
Geçelim.
Hava kilidi contası diye geçiyor diyebilirim. Son olarak burada bir ölçüm cihazımız var.
Tanam.
Bu ölçüm cihazı ürünün yani biranın alkol oranını hesaplamanıza yardımcı oluyor. Olmazsa olmaz mı? Hayır, yapabilirsiniz yine. Fakat bu ölçümü yaparak çok daha sağlıklı bir sonuca varmış oluyorsunuz diyebilirim. Bu kadar malzeme var arkadaş, neler yapıyoruz, bu kadar zor mu, bu kadar karmaşık mı diye düşünüyorum. Ya bira nasıl bulunmuş, ne zaman bulunmuş falan diye baktım.
Hı?
Milattan önce 7000 ile 10.000 yılları arasında tahminen bulunduğu tahmin ediliyor.
Yemekten daha önce yani <laughs> falan diyor önce.
<laughs> Yok, tam tersi.
<laughs>
Yemek yaparken bulmuşlar bu arada. Evet, arpa çorbasının mayalandığını keşfedip buradan yola çıkarak biranın bulunduğu tahmin ediliyor. Ama modern olarak hani gerçekten bunu evet mayalayalım bunu yapalım düşüncesi milattan önce 3000'li yıllarda İran taraflarında, Orta Doğu'da.
Hı hı. Hmm.
Şaşırdık mı? Hayır. Genel olarak baktığında yaklaşık olarak 10.000 yıllık neredeyse belki biraz daha üzerinde bir tarihe sahip. Şimdi düşünüyor insan bundan 10.000 yıl önce, 5.000 yıl önce şimdi temizlik malzemesi mi vardı?
Hı hı.
Ya da ne bileyim arındırıcı mı vardı? Ya da ne bileyim hani hava kilidi mi vardı? Nasıl yapıyorlardı?
Şimdi canım sen buradan girersen yani insanlar eskiden tarlada doğurup yola devam ediyormuş.
<laughs>
Yani aynı şey yani bu şey yani zaman tabii tabii.
Güzel. Güzel bir noktaya değindin. Şimdi hastanede yapamıyoruz diyorsun. Doğru, peki.
Ebesi var bunun, susu var, havuzu var, her şey var.
Yani hayır, şimdi anlatılırken internette şöyle görüyorum.
Evet.
Ya işte şu temizliğe o kadar dikkat edeceksiniz ki bir nokta bile kalmamalı. Temizleyici, arındırıcı, işte karıştırma çubuğu.
Hı hı.
Biraz tabii endüstriyel tüketimin bize dayattığı şeyler de var bunun içerisinde. Ama temizlik tabii ki önemli. Sonuçta bakteri bu şeyin oluşumunu engelleyen ya da bozan bir şey diyebilirim. Ama tabii zaman içerisinde artık modern yaşamla beraber bunların çok daha sağlıklı, çok daha belki hani top noktaya ulaştığını söyleyebiliriz.
Hı hı.
Bu temizleyici, bu arındırıcıları kullanmak zorundayız neticede. Yani bunu sağlıklı, iyi bir şekilde yapalım istiyorsak.
Evet. Hı hı.
Genel olarak malzemelerimiz bunlar diyebilirim. Bu arada neyi göstermedik?
Kova.
Evet, en önemli şeylerden biri aslında, evet.
Üzdü beni zaten o.
Gördüğünüz gibi 33 litrelik bir kovamız var toplamda.
İşte leğenden hallice öyle düşünelim.
Özel olarak bu iş için aslında üretilmiş bir kova diyebilirim.
Evet, çok güzel bir kova.
Böyle orada hemen hava kilidi deliğini görüyorsunuz Zeyno.
Bu kovanın bir küçüğünü daha önceki videolarımızı izleyenler mutlaka görmüştür diye düşünüyorum.
Evet. Evet, evet. Kesinlikle. Ben o zaman aldığımda ben çok dikkat etmemiştim. 20 litrelik bir kova almışım.
Evet.
Bu kitler tam olarak aslında 23 litrelik bira yapmanızı sağlayan kitler. Ama tabii ki doğal olarak tam 23 litrelik bir kova da işinizi görmez. Biraz daha büyük olması gerekiyor.
Tabii.
Çünkü bir köpürme durumu da söz konusu.
Asidi var bunun, köpürüşü var. Bir şeyler oluyor, mayalanıyor.
O sebeple aynen öyle.
Sıkıntı bunlar gülüm.
O sebeple bunun güzelliği burada litresinin de yazıyor olması.
Evet evet.
Tam olarak ne kadar koymak istiyorsanız onu görme şansınız var.
Bu kova daha güzel ya.
Yanı sıra tabii ki şöyle bir büyükçe bir kap getirdim. Bunun içerisinde kullanacağımız malzemeleri koyalım. Toparlayalım. Bir de bunu göstermeyi unuttum. Şerit bir termometre. Bunu kovanın üzerine yapıştıracağız ve şurada rengini görüyorsunuz zaten. Şu an kaç derece olduğunu gösteriyor.
Evet.
Kovanın sıcaklığında bize kaç derece olduğunu gösterecek ki bira mayalama süresi boyunca yaklaşık 20 derece civarında olması gerekiyor.
Evet. Hı hı.
O yüzden daha uygun bir ortamda bunu saklıyor olmamız gerekecek. Yeterli malzemeleri koyabilmek için bir hassas tartıya ihtiyacınız olabilir. Bizim elimizin altında olduğu için bize kolaylık olacak o. Hemen şöyle başlayalım Zeyno istersen.
Evet.
Şimdi bunu bir kenara alıyorum. Bunu birazdan kullanacağız. Bunu niye bu arada böyle suyun içerisine koydum? Onu da söyleyeyim. Dolaptaydı bu. Dolapta muhafaza ediyordum bunu. Soğuk ve şey oldu. Biraz katılaşıyor. Katı bir malzeme. Daha doğrusu koyu bir malzeme, öyle söyleyeyim.
Evet.
Sıcak suyun içerisine koyarak yumuşamasını sağladım ki dökerken kolaylık olsun. Yoksa bir esprisi yok aslında. Diğer türlü illa bunun içine koymanıza da gerek yok. Döküp kalanının üstüne sıcak su döküp karıştırarak tamamını da boşaltabilirsiniz.
O da olabilir, evet.
Ben bir kolaylık olsun diye bunu şimdilik kenara alıyorum. Biraz önce kaynattığım bir suyum var. Yaklaşık olarak bu su 100 dereceye ulaşmıştı ama biraz düşmesini bekledim. Çünkü 70-80 derecelik sıcaklık bizim için yeterli olacaktır şu an için. 2 litrelik bir su var burada tam olarak. Kaynar suyun içerisinde bir şeyleri temizliyor olmanız zaten onun bütün bakterilerden arınmasını sağlıyor. Ama her şeyi böyle kaynatamayacağımız için doğal olarak bu temizleyici malzemelere ihtiyacımız var. Şimdi PBW diye okunuyor bu galiba. Şimdi burada tartıyı kullanacağım. Tartıyı niye kullanacağım? 2 litre, şöyle söyleyeyim, 1 litre su için yaklaşık 15 gramlık bir PBW'ye ihtiyacımız var.
Hı hı.
Biz 30 gram kadar kullanacağız. 2 litre suyumuz var burada. Sıcak suyumuzun içerisine koyuyoruz. Çözülmesini sağlayacağız suyun içerisinde. Loki.
Ne yapıyor oğlumuz?
Loki de izlemede şu anda. Bak bakalım.
Anneciğim ne yapıyor baban?
Temizlik malzemesi.
Bak bak.
Temizlik lazım mı Loki Bey? Hemen temizlik işine geçiyoruz ki ihtiyacımız olan malzemeleri şöyle bunun içerisine atalım. Süngerin mümkünse sert tarafını kullanmayın.
Bence de.
Ürünlerin hiçbirini çizmememiz gerekiyor çünkü. Burada yapmamız gereken şey bu çözeltiyle ürünlerin tamamını her yere değecek şekilde temizliyor olmamız. Suyu mümkün olduğunca elinizi yakmayacak derecede ayarlayın. Kovayı iyice temizliyoruz.
Okey.
Sonrasında bunu durulayacağız. Ilık bir suda yine durularsanız daha kolay durulanır. Üzerindeki o deterjan gibi kaygan bir durum söz konusu. O kayganlık gidene kadar hafifçe durulamamız yeterli olacaktır.
Hı hı.
Bunun içerisine birazcık arındırıcı dökeceğim.
Çok mantıklı. Her noktayı bayağı köpüklü, bulaşık yıkar gibi şey yapıyorsun yani bunu.
Evet, evet, kesinlikle öyle. Tabii. Biraz çünkü bunu evin içerisinde yapmak çok mümkün değil. Şu an biz balkonda çalışıyoruz.
Evet.
Etrafı su yapacağınızı da göz önünde bulundurun. Çünkü mesela bir hortum olsaydı aslında bunun durulama işlemini de burada yapma şansım olabilirdi.
Evet.
Ama hortum olmadığı için doğal olarak bunları şimdi PBW ile temizledim. Hemen gidip içeride durulama işlemini yapacağım. Sonrasında da arındırıcı tarafına geçiyor olacağız. Özellikle çeşmenin, çeşme dedim yalnız. Musluk mu?
Musluk.
Musluk mu diyelim buna? Musluk değil mi?
Musluk diyelim.
Musluğun iç kısımları henüz hiç kullanılmadığı için bizde bu arada. Tabii çok pis bir durum söz konusu değil ya da hani bakteri oluşacak bir durum söz konusu değil ama özellikle bir kez yaptıktan sonra bunun içini özellikle fırçayla temizlememizi tavsiye ediyorlar. Çünkü içinde işte bira kalıntıları, maya kalıntıları olabiliyor o sebeple ama şu an için bizde öyle bir durum söz konusu değil.
Tabii.
Yine tabii ki her yerini güzelce PBW ile temizliyoruz.
Hı hı. Vay be.
Ne oldu?
Hiç iş yapmayan erkekler için gerçekten düşünsene.
Evet.
Bira yaparken bulaşık yıkıyorlar önce.
<laughs> Doğru. Önce bulaşık yıkanıyor. Hiç iş yapmayan erkekler derken bana mı laf ettin?
Evet. Hayır, yapmayanlar için söyledim.
Please.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Please.
Ben lafı ortaya korum, <laughs> tamam mı?
Ha, kim üstüne? Oo.
<laughs> Üstüne alınan alınır ya. Yok şimdi.
Neyse ki YouTube kanalım var. Bak her şeyi açık açık gösterme şansım olur yani.
Evet evet. Aa, benim kocam hamarattır.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Ne videolar var ne videolar. Bir bakın bakalım kim tembel, kim şey.
Oo. Peki sen bana şimdi laf mı soktun?
Orada bir hayır, erkeklere hani laf attın ya. Bir bakın orada, görün videoları.
Ha evet.
Ondan sonra neler yapmış.
Ama biz yani
80 tane video var artık. Yani insaf. Bir abone ol, bir videoyu beğen kardeşim ya.
sen tamam da erkekler topluluğunun %1'ini falan temsil ediyorsun yani.
%1. Peki. Şu an işlemimiz tamamlandı. Artık ben bunları hemen arındırmaya gidiyorum. Daha doğrusu özür dilerim, düzeltelim. Ben bunları durulamaya gidiyorum. Sonrasında geleceğim ve arındırma işlemini beraber yapacağız ve biramızı kurmaya başlayacağız.
Hadi bakalım. Heyecanla bekliyoruz. Ne yıkadın be?
Gerçekten o kadar güzel bir temizlik oldu ki böyle dokunduğumda gıcır gıcır sesi duyuyorsunuz değil mi?
Şu an mikropladın.
Yani ne yaptık?
Hadi bir dakika. Mikropladın şu an bir dakika.
Mikroplamadım. Elim de temiz. Yani elim de o malzemeyle bulaştığı için sorun yok.
Evet.
Yani gerçekten tertemiz yaptı. Bunun amacını çok iyi anladım. Yani o yüzeydeki şeyi komple, kirli bir şey varsa onu komple alıp götürmesini sağlıyor ki çok kolay da durulandı bu arada.
Hı hı.
Şimdi diğer malzememiz şu. Lion Bite A dedikleri bu sanitasyon, aslında arındırıcı.
Hı hı.
Çok ilginç bir paket yapmışlar, ona bakıyordum şimdi. Şuradan geliyor, buradan gelmiyor ürün. Şurada kenara bir oluk yapmışlar. O oluk içerisinden şuradan da milim ne kadar kullanacaksan görmeni sağlıyor.
Hı hı.
Bence çok pratik olmuş. Hani ekstra bir milim kabı koymak yerine ya bunun içine kaç milimi nasıl koyarım diye düşüncesi olmaksızın. Bu arada 1 litre için 1 milimlik bir kullanım olacak.
Hı hı.
Burada biraz önce kaynattığım yaklaşık 70-80 derecedeki suyumuz var. Yaklaşık 1-1,5 litre aralığında bir su koydum. Burada şu anda 5 milimlik bir çözelti var. Geri içeriye gitmiyor. O yüzden onun sadece 1,5 milimini kullanacağım ben. Evet. Köpüren bir malzeme. Su biraz beklediğimden sıcak olmuş, onu söyleyebilirim. Bu arada köpürmeye başladı Zeynep.
Bu da aynı işlem. Suyla karıştırıyorsun.
Aynı işlem. Tabii tabii.
Malzemeleri içine atıyorsun.
Sadece ürün farklı. Bu dediğim gibi gıdayla temas etmesine hiçbir sakınca yok bunun.
Hı hı.
Yani bunu yaptıktan sonra tekrar gidip suda bir durulama işlemi yapmayacağım yani.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Kovamızın sanitasyonuyla başlayalım. Artık sanitasyon diyorlar. Biz de öyle diyelim. Arındırıcı. Türkçe çok kullanmayı sevmiyoruz. Şeyler artistik oluyor ya. Sanitasyon. Sadece yapmam gereken şu köpüğü her yerine sürmek.
Hı hı.
Bir monte edelim artık. Çünkü bununla işimiz bitti.
Hı hı.
Evet, artık buradan sıkabilirim.
Bayağı sımsıkı oluyor değil mi o?
Tabii tabii. Yani sıvı kaçırmaması yeterli bizim için aslında.
Hı hı.
Öyle söyleyebilirim. Bu sıvının bir kısmını buraya dökeceğim. İşi kolaylaştıracağım yani. İşin doğrusu.
Çalkalayacaksın.
Aynen öyle. Güzelce.
Bana bunlarla gel.
Şöyle her yerine temas edecek şekilde.
Tabii ki diyebiliriz.
Oo, nasıl köpük oldu şuna bak.
Evet. Şey yapmak istemem ama bu bana hiç güven vermiyor şu an.
Müdahale edelim. <laughs> Vermiyor mu?
Köpük ne ya?
Doğru söylüyorsun.
Evet arkadaşlar, köpüklü bira yapımıza hoş geldiniz. Ana köpüğe bak.
Evet.
Bu malzemenin özelliği bu. Ama sevmiyorsanız tabii bu arada yine köpüğü arındırmak için, geçirmek için yine bir temiz sünger kullanabilirsiniz. Ama süngerin de temiz olduğundan emin olun tabii ki. Gördüğün gibi aslında ürünlerin tamamını bununla şöyle fıs fıs ederek kullanabiliriz artık.
Yaptın ya, tekrar mı yapıyorsun?
Tekrar değil. Yani örnek veriyorum. Şöyle yapacağız. Onu hemen göstereyim sana. Örneğin şu malzemeyi kullanacağım ya. Bu malzemeyi kullanırken kapağına sanitasyon sıvısı sıkabilirsiniz. Böylece aslında bunun da üzerinde bakteri varsa vesaire onların da yok olmasını sağlayabiliriz aslında.
Bak sen.
Sanitasyonumuz tamam. Artık yapım aşamasına geçiyoruz.
Hadi.
Bunun için kaynar suya ihtiyacım var önce. Çözeltiyi karıştırmam ve şekeri karıştırmam için.
Evet.
Onu halledip hemen geliyorum.
Uhu.
Suyumuz kaynadı. Bu arada şerit termometreyi unutmuştuk. Onu hemen yerleştirelim. Şöyle çok yukarılara gitmeden şöyle 2 litrelik bir kaynamış suyumuz var burada. Neden kaynattık suyu onu söyleyeyim. Şeker kullanacağız biliyorsunuz. Şekerin içerisinde bakteri olabilir doğal olarak.
Hı hı.
Üzerine tutunmuş. Yani o kadar hani <laughs> detaylı çalışılıyor ki artık. Kaynar su onu da absorbe etsin. En azından temizlesin.
Kimya giriş.
Bu arada bu su şu anda artık içme suyu.
Kalabak su.
Kalabak suyu, bir Eskişehir klasiği.
Eskişehirliyiz biz.
1 kilogram tam şeker kullanıyoruz.
Tam.
Şeker birazcık erisin diye önden karıştırıyorum.
Hı hı.
Sonrasında hemen hazır kitimizi koyacağız içerisine.
Ne bildiğin cadı kazanı bu.
Kurbağa bacağı ve yarasa kanadını da eklersek içerisine tam olur diye düşünüyorum.
Evet. <laughs>
Bu arada dışını komple tuttum ama şöyle sanite edelim. Ya öyle yapıyorlar yani şimdi beni de gıcıklandırdılar. Ben de böyle <laughs> şeylerde çok detaycıyım açıkçası. Oo, böyle yoğun bir karamel kokusu var.
Bayağı da korktum.
Bunu da malzemenin içerisine. Bunu sıcak suda beklettik biliyorsunuz. Akışkanlığını arttırmak adına karıştırmaya devam ediyorum suyla. Bunu iyice birbirine geçmesini sağlıyorum. Bugün şey yapamadık, tam ayarlayamadık. Hava karardı malum. O yüzden
Ama muhteşem ışık ekipmanımızla şu an beni bir görseniz yemin ediyorum ne kadar işte kameraman ödülü bilmem nesi neyi varsa her şeyi bana verirsiniz şu an.
<laughs> kolay değil bu işler. Evet, kesinlikle.
Tamam, biz bu işin okulunu okuyoruz tamam ama yani
Sıcak suyun içinde bekletmek bence mantıklı.
mantıklı.
Çünkü bir şey kalmadı yani içinde.
Gerçekten bütün malzemelerimiz de mevcut arkadaşlar.
Nasıl yani?
İşte su diyorsun su geliyor, şey diyorsun.
Her şeyi öyle bir hazırladık ki.
<laughs> Bıçak, neşter falan.
Ya biraz kabul edelim, biraz meşakkatli bir iş. Yani uğraştırıcı bir iş ama kit işin en kolay tarafı. Yani kitle yapıyorsan işte suyla karıştırıyorsun. Buradaki en önemli şey, seni uğraştıran şey temizlik mevzusu.
Evet.
Onun dışında çok bir sorunumuz söz konusu değil açıkçası. Şimdi burada 2 litre suyumuz var kitle beraber.
Hı hı.
Yanı sıra bunun içerisine 20 litre daha su ekleyeceğim ben.
20.
Evet. 20 litre daha su ekleyeceğim. Toplamda 22, kitle beraber 23 litreye yakın bir sıvı karışımı olmuş olacak işin doğrusu.
Evet.
Kovanızda bir litre ölçücü yoksa toplamda koyacağınız su sıvı miktarıyla bu karışımı sağlayabilirsiniz.
Hı hı.
Suyumuzu karıştırma vakti geldi. Şöyle büyükçe bir suyum var. Bu arada tek bir damacana kullanabilirdik. Ama halihazırda damacanamız olmadığı için şu anda aktif olarak.
Bir şapıdak şupudak konusu.
Şu anda 15 litre su koyduk.
Wow.
Son suyumuzu da ekliyoruz artık yavaş yavaş. 23'e tamamlayacağım. Onu kontrol ediyorum bir yandan da.
Şimdi yine kurcuklayacaksın diye düşünüyorum.
Tabii son bir karıştıracağım.
Dibine kadar alırız gençler. Öyle şey yok.
En güzel yeri orası ya. <laughs> Evet.
<laughs> İşte bu olmasa mesela olmayacaktı bira falan.
Değil mi? Son bir karıştırma. Şu an kaç derecedeyiz peki?
22 ile 24 arası.
Harika. Buna artık eklenecek son bir şey kaldı. Maya. Bira mayasını da ekledikten sonra ağzını kapatacağız ve artık bitti.
Bayağı bitti diyorsun ya.
Sonra 15 gün bekleme sürecine geçeceğiz. Ama bira mayasını eklemeden önce dereceyi mutlaka kontrol edin. Bira mayasının aktif hale gelebilmesi için de özellikle 20 derecelere yakın bir seviyede olması lazım. İlk etapta 25 seviyelerinde olabilir.
Hı.
Bizimki de şu anda tam 22,
Zaten şu an 22 ama 24 olsam mı falan diye düşünen bir.
22-24. Bu tabii çok hassas olmadığı için aralık gösteriyor.
Evet, evet. Evet.
Şu an 22-23 derecelerde. Maya içinde gayet uygun koşullar oluştu bence. Buradan ne elde edeceğiz peki? Toplam 40 ila 45 şişe arasında bira çıkacağını söylediler.
Evet. Biz de bakacağız bakalım.
Doğrusu. Göreceğiz bakalım ne olacak.
Pişt, Loki. Gördüğünüz üzere evlatlarımız bira yapımımızı merakla izliyorlar.
Destekliyorlar, evet.
Evet. <laughs>
Bira mayasını alıp geliyorum.
Loki'cim ne düşünüyorsun anneciğim bu konuda? Ha? Evet, görüşlerinizi alalım.
Ha.
Oğlumla röportaj yapıyordum da beni çok kale almadı.
Öyle mi? Şu bira mayası yine kitle beraber geliyor bu. Ayrıca satın almanıza gerek yok.
Evet.
Ne yapıyoruz dışına?
Benim anladığım bu malzemeleri aldıktan sonra bira kiti alarak yoluna devam ediyorsun değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Yapman gereken tek şey şunu almak. Şeker ve su ekleyip biranı elde etmek.
Bu yoluna devam etmek, evet.
Ha, bu sayede bira şişe adeti kaç liraya geliyor? Yine evet, aynen öyle.
4,5.
4,5-5 liraya bir şişe.
Hadi biz 5 diyelim. Yuvar seni mi kıracağız? 5 lira.
Evet, 5 lira ortalamayla bir şişe bira elde etmiş oluyorsunuz. Ama burada en önemli şey şu, tabii deneyip göreceğiz ama herkesin ortak olarak söylediği konulardan biri şu. Endüstriyel biralara göre çok daha lezzetli olduğunu söylüyorlar. Çok daha güzel olduğunu söylüyorlar.
Tabii yani sonuçta ev yapımı, öyle düşün.
Çok çeşitli kit var arkadaşlar. Yani bu başlangıç kitiyle beraber promosyon olarak aldığım bir üründü ama yanı sıra çok farklı ürünler var.
Evet.
Piyasada farklı lezzetlerdeki biraların tamamını kit olarak alıp yapabiliyorsunuz. Bunu da unutmayın. Mayamız açıldı. Şöyle serpeceğim mayayı. Çok ekstra bir şey yapmıyoruz burada. Dengeli bir şekilde serpiyorum. Karıştırmayacağım. Sadece artık kapağımızı kapatıyoruz.
Mayayı koydun ama karıştırmadın.
Sıkıca.
Bu arada kolay kapandı. Şeyken, ıslakken daha mı kolay kapandı?
O da olabilir.
Çünkü açarken bayağı zorlamıştı.
Neydi o? Santisomasyon yaptın ya.
<laughs> Santisomasyon mu? O neymiş gı?
Yani ben bunları uydurabilirim. Benim böyle bir hakkım var.
Doğru söylüyorsun.
Kanal benim.
Doğru. Seni.
Ben şimdi buna bira demem de canım ister mehtap derim. Kime ne? Ben yaptım sonuçta, anladın mı?
Doğru söylüyorsun.
Yani.
Adını ben koyabilirim diyorsun.
Tabii ki koyabilirim. Bence mevzunun en önemli yanıymış gibi geliyor bu hava kilidi bana her nedense.
Köpüğün şöyle birazcık gitmesini bekliyorum. Çizginin yerini arıyorum. <laughs> Evet.
Hepimiz şoktayız şu an. Evet.
Parçayı da içerisine attım.
Evet evet.
Yani içeriden şu anda hava çıkışı olduğunda bir baloncuk olarak dışarı atacak bunu ama içeriye bir şey girmesini engellemiş olacak.
Engelleyecek.
Aynen öyle.
Çok güzel.
Konu burada bundan ibaret. Evet. Aha. Ama tabii tık tık etmesi lazım. Evet. Böyle olacak.
Hı hı.
Gördün mü?
Evet.
Evet.
O zaman bitti valla.
İşimiz bitti. Bayağı da uzun bir video oldu herhalde.
Yok canım.
Olmadı mı?
Yok yok.
Bayağı uğraştırdı bizi.
Yani 5'e bölüp koyabilirsin. Hiç sıkıntı yaratmaz. Öyle bir video yani.
Doğru. Şöyle aslında bu birinci bölüm olacak. İkinci bölüm ne olacak? Şişeleme. Evet.
Uhu.
Bunların 15 gün sonra artık şişelenme vakti gelecek.
Dur tahmin edeyim, şişeleri de santinamasyon yapacağız.
<laughs> Aynen öyle. Yine orada bir temizlik var. İşin en zorlayıcı kısmı temizlik arkadaşlar. Bunu çok net söyleyebilirim.
Evet.
Bu arada şişelerde daha çok uğraşacağız. Çünkü içlerini temizleme mevzuları var.
Peki şey yapabiliyor muyuz? Bir dahaki videoyu şey olarak açabiliyor muyuz?
Ne olarak? Şişeler olarak açabiliriz ya, sorun yok.
Şişeler falan diye açamayız. Tamam neyse, okey. Tamam, bu hiç olmamış gibi davranabilir miyiz?
Bunu kullanmadık.
Devam edelim.
Bu arada hiç sormadın da.
Evet. Çünkü ben onu sanki yaptıktan sonra mı alkol oranı için?
Çünkü hayır. Şu anda da ilk önce ölçeceğiz.
Öyle mi?
Tabii bak şimdi. Bu ölçümlerde 1040-1050 civarlarında çıkıyor.
Hı hı.
Sonrasında onun düşmesini bekliyoruz ki alkol oranının %5'lere gelmesini anlıyor olacağız ki şöyle yapacağım.
Evet.
Bakalım ne gösteriyor bize. Şu an tam olarak 1040. Az önce söylediğim gibi şuradan görebilirsin Zeynep.
Evet.
Gördün mü? 1040.
Bir dakika.
Görmedin herhalde. Hiç tepki vermediğine göre.
Görmüş gibi davranıyoruz. Evet, 1040 ya.
Evet, şu anda 1040'ı gösteriyor. İstediğimiz noktadayız. Bundan sonra artık bu 15 günlük süre içerisinde en son birkaç gün kala yine daha doğrusu şişelemeye geçmeden hemen önce bu ölçümü tekrar yapacağız.
Hı hı.
Ve bunun 1005 ile ortalama, daha doğrusu 1000 ile 1015 aralığında olduğunu gördükten sonra şişelemeye hazır anlamına geliyor bu. İşimiz bitmiş oluyor. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şişelemede ikinci videoda görüşürüz ama önce bunu bir tamamlayalım isterseniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar şişeleri unutmayalım.
Şişeler.
Şişeler.